Yanaş kamera yanaş. Sesi almaz bu kamera. Kamera öğreneceğim bugün de işi yani. Bu nerenin malı bunlar?
Kanıcının.
Kanıcıdan mı geliyor? Bu çaldan, bu kanıcıdan. Pazar sizin elinizde mi? Ne var burada şimdi bakayım?
Her şey.
Pancar. Ne kadar pancar? yüz elli lira. Ot da yüz elli lira olur mu ya? Yağ kaç lira? dört yüz. Katık. Küpelik. yüz elli, elli, iki yüz, iki yüz elli. Yani.
Yani her köylünün her şeyi bedava. Para etmiyor yani günde.
Buraya geldiğine dua edin diyor, öyle mi? Seni yayınlayacağız bak orada televizyonda. Yanaş kamera biraz yanaş. Bir şey diyeceğim oraya.
Bir şey demiyorum. Askerde olan oğluma selam söylüyorum.
Hangi adı ne? Bak askerde oğlu varmış. Ne adı?
Mehmetcan Kocaeli.
He?
Mehmetcan.
Mehmetcan yavrum bak. Anneni pazarda çektim. Bizi buradan izleyecek. Selam, kelam bir şey ne gönderiyorum söyle. Ne zaman gelecek? Ne zaman gidecek?
yirmi onu var. İnsanın yirmisinde geliyor.
Oho nereye? Bayrama kavuşacak inşallah.
İnşallah.
Oraya el salla bakayım.
Merhaba oğlum, seni seviyorum. Almam almam.